Dostlar selam. dört gün önce belirttiğim yükselen trendimiz kırıldı. Mayıs ayından beri gelen. dört gün önce bunu belirttim. Retest hareketini yaptı sekiz bin yüz seviyeleri. Oradan tekrar yönümüz aşağı oldu. yedi bin altı yüz kırk iki destek bölgemiz, yedi bin altı yüz seksen tarafındayız. Şu şekilde bir hareket olabilir. Dikkatli olun. Şayet yarın da alabilirsek tepki sekiz bin dört yüz seviyesinde dikkatli olacağız. sekiz bin dört yüz seviyesinde karlarımızı cebimize almamız gerekiyor. Hala belirsizlik var. Derseniz ki orta vadede ne olur? Orta vadede bu enflasyon ortamında doların yükselme beklentisinden dolayı ben hala yönümüzün yukarı olduğunu düşünüyorum. Güzel bir düzeltme oldu. Mayıs'tan beri gelen dediğim gibi yükselenimiz artık kırıldı. Güzel bir düzeltme yedik. Şayet ben de beklemiyordum. Bu seviyeden dokuz bin üç yüz bandına geleceğimizi öngörüyordum. Olmadı. Burada bir formasyon oluşuyor. M formasyonumuz oluşuyor. Bu M formasyonumuza dikkat edeceğiz. Ya yedi bin dört yüzden döner ya da yarın tepkimizi alırız, yukarıya çıkarız. E, Perşembe günü de tabii faiz kararı var. Bu da çok etkili. Yani yedi bin dört yüz, yedi bin altı yüzden bir, ikisi, iki destekten birisinden döneceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi sekiz bin dört yüz seviyelerine geldiğinde dikkat edeceğiz. Bakacağız. Ya burayı kıracağız veyahut da ilk kırmızı mumda karlarımızı cebe alacağız. R S I dediğim gibi destekte. Artık buradan bir destek alıp yukarı çıkarsa bizim için daha iyi olacaktır. Ya da bu şu şekilde R S I dibini görüyorsunuz, görebiliriz. Yarın, yani bu hafta Cuma'ya kadar çok belirleyici olacak. Faizler bir açıklanacak. Bence telaş edilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki yedi bin dört yüzler kırılırsa buradan yedi bin yüzlere de yolumuz uğrayabiliriz. Şu bölgeye uğrayabiliriz. Güncel her an paylaşımları devam edeceğim. Merak etmeyin. Elimden geldiğince zarar yapmamaya çalışacağız. İyi akşamlar.